Gördüğünüz gibi. Bu Mayıs ayında başladık. Ee, Ağustos sonuna kadar da devam ederiz diye düşünüyoruz. Biraz e, bilgi beceri istiyor. Yani e, bilmek gerekiyor bu işi. Bilerek yapmak. Yapıyoruz. sekiz on yıldır yapıyoruz. Tercih ediyor. Çocuk sahibi olmak isteyenler tercih ediyor. Sperm kalitesini artırıyor. E, kadınlarda yumurtlama, yumurta sayısını, hareketliliği artırıyor. E, kanser hastaları alıyor. E, çocuk gelişiminde, e, çocukların beyin gelişiminde e, çok faydalı bir ürün. Yani dünyanın en e, değerli besini diyebiliriz. Süt diye geçiyor ama şey e, bu genç işçi arıların yutak bezlerinden dört ila on iki günlük işçi arıların yutak bezlerinden salgıladıkları böyle jel kıvamında bir sıvı. Bu yıl fiyatı on altı binden satıyoruz. Kilosunu on altı binden satıyoruz. Dışından gurbetçiler geliyor alıyor. Hı hı. Yani <laughs> çok sayıda e, bebek sahibi olanı gördük. E, kanser hastalarından sürekli alanlar var. Hı hı. Yani e, demek ki faydasını görüyorlar ki alıyorlar.
Ee, özellikle okul dönemi çocuklarına çok veriyoruz. İşte anaokuluna başlayan, kreşe başlayan çocuklara. Ee, maalesef çocuklar yeni ortama girdikleri zaman e, bağışıklıkları çok fazla düşüyor ve hastalıklara açık oluyorlar. Arı sütü bu anlamda çocukların bağışıklığını çok güzel destekliyor. Özellikle kas kemik gelişimini, zihinsel gelişimini çok güzel destekliyor.